Ders kaydını da başlatalım da. <clears throat> O da güzel. Şimdi bak. Zaten daha yeni başladım. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne yapacağım ilk? İlk yapmam gereken şey şu. İlk yapmam gereken şey şu. Size verilen bu ifade var ya arkadaşlar. Bu ifadeyi, size verilen bu ifadeyi ilk olarak sıfıra eşitleyeceksiniz. Hocam eşitleyelim. X üzeri 5, x üzeri 5 4, x kare eksi 5x artı 4 eşittir 0 olsun. Bunu yaptığınızda arkadaşlar burada bulacağınız şey x'in kökleridir. Burayı x x diye ayırdım. Burayı eksi 4'e eksi 1. Çarpımları artı 4'ü, toplamları eksi 5'i verdi bana. Yazarken nasıl yazıyorum? Karşılıklı mı yazıyorum arkadaşlar? O zaman burası ne olur? X eksi 4 çarpı x eksi 1. Eşit 0 ise arkadaşlar. Bir kökü 4'tür. Bir kökü 1 değil midir arkadaşlar buranın? Var mıdır burada bir sıkıntı arkadaşlar? Şimdi diyorum ki burada ilk bulmam gereken şey kökleridir. Çarpanları ayırmaktır. Tamam mıdır? <clears throat> Ayırdım ben çarpanlarını. O zaman bir tane kökü 4 geldi, bir tane kökü 1 geldi. Şimdi diyorum ki arkadaşlar bunlar köklerse eğer bunları küçükten büyüğe doğru tabloda yazacağım. Nasıl yazarım? 1, 4. Bunlar dahil midir? Eşitlik var mı? Var. Bunlar dahildir. O yüzden içlerini boyuyorum bunları. Bunlar kökleri ya. İçlerini boyuyorum arkadaşlar. Evet. Diyorum ki bakıyorum. Şimdi bunu buldum. Şunu şu şekilde yazdım. Yapmam gereken şey şu. Bundan sonra en yüksek derece kim? X kare mi burada? En yüksek derecesi en yüksek olan katsayı. X kare ise x karenin önündeki işaret artı mı arkadaşlar? X karenin önündeki işaret artı. O zaman arkadaşlar sondan yani en sağdan artıyla başlıyorum. Artı olduğu için artıyla başlıyorum. Artıyla başladım. Kökle karşılaştığımda ne olacaktır? İşaret mi değişecektir kökle karşılaştığımda arkadaşlar? Kökle karşılaştığımda işaret değişmeyecek midir? Sağdan başlıyorum, sola doğru gidiyorum. Artıyla başladım. Kökle karşılaştım, işaret değişirse ne olur? Eksi. Geldim, geldim, geldim. Tekrar artı kök var. İşaret değişecek, ne oldu? Artı mı oldu arkadaşlar? Bakın, kök varsa arkadaşlar işaret değişir. Yalnız not olarak şunu söylemiştim. Eğer ki burası çift katlı kök ise, onunla ilgili örnekler çözeceğiz de, çift katlı kök ise işaret değişmez. Eğer ki köklerim tek katlıysa, yani tek bir tane varsa o zaman işaret değişecektir. Tamam mıdır dostlar buraya kadar?
Şimdi bunu yaptım. Tabloyu yaptık. Tabloyu yaptıktan sonra benden neyi istiyor arkadaşlar? Sıfırdan büyük olduğu yerleri mi istiyor? Hocam sıfırdan büyük olduğu yerler pozitif olduğu yerler değil midir? Yani şurası bir de burası değil midir arkadaşlar? O zaman ben nasıl yazarım bunu? Eksi sonsuzdan 1'e kadar hocam. 1 dahil mi? Dahil çünkü eşitlik var. Bir kapalı aralığı. Birleşim arkadaşlar 4'ten kime kadar? Artı sonsuza doğru mu gidiyor bu tarafa doğru? 4'ten arkadaşlar artı sonsuza doğru. Ama 4 dahil olduğu için bu kümeye 4 ne olacaktır? Kapalı aralık olacaktır arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Sebat şimdi oturdu mu birazcık daha? Çift katlı köke gireceğim. Çift kat demek kökten iki tane çıkması. Ona gireceğim. O şu anlık kalsın. Sadece şunu bilin, çift katlı kökte işaret değişmez. İki tane aynı kök. Aynen öyle. Ona şu anlık girmiyorum. Siz bunu anladıysanız benim için sıkıntı yoktur. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Anlaşılmayan bir yer var mı bu soruda? Tamam, güzel. O zaman geçiyorum başka bir örneğe. Yavaş yavaş örneklerimi şey yapmam lazım. Zorlaştıracağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Mesela şimdi birazcık da şöyle bir örneğe geldik. Emre uyumuş. Bu sefer Emre uyudu herhalde. Diyorum ki arkadaşlar x eksi 1 bölü x artı 4 küçük eşittir 0 arkadaşlar. Sizden istediğim şey bunun çözüm kümesi arkadaşlar. Bunun çözüm kümesi arkadaşlar. Sizden istediğim. <coughs> Siz sınıf olarak ne kadar çok seviyorsunuz birbirinizi ispiyonlamayı. <coughs> Evet arkadaşlar, cevap ne olabilir burada? Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Burada arkadaşlar tanımsızlık yapan bir değer var. Tanımsız yapan bir değer var. O çözüm kümesine dahil edilmez arkadaşlar. Evet, ne gelir sizce? Bekliyorum.
Eksi 4 çözüm kümesinde olmayacak ama kök tablosunda olacak. <clears throat> Şimdi bunu 0 yapan değer kim var arkadaşlar? X eksi 1'i 0 yapan değer kim var? 1 mi var? X artı 4'ü 0 yapan kim var? Eksi 4 mü var arkadaşlar? Hı? O zaman eksi 4 1'i yazdım. Tamam mıdır? Şimdi arkadaşlar eksi 4 1'i yazdım. Bakalım arkadaşlar dediğiniz gibi mi? Şimdi arkadaşım diyorum ki bak bir buraya. Diyorum ki şimdi burada eksi 4 bu kümeye dahil midir? Dahil değildir. Neden? Eksi 4 koyduğumda arkadaşlar burayı 0 yapar. Değil mi? Payda 0 olmaz. Çünkü tanımsızlık yaratır bu. O yüzden burası açık aralık. 1 bu kümeye dahil mi? 1 koyduğumda bu denklem 0 bölü bir şey 0 çıkmaz mı? 0 0'a eşittir. Eşitlik var. O zaman içi dolu arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yoktur herhalde. Şimdi geldim şuna. Diyorum ki bakalım arkadaşlar bu pozitifle mi başlayacak, negatifle mi başlayacak? Burası artı, burası da artı. Artıyı artıya böldüğümde artı gelmez mi? Artı gelir. O zaman sondan başlarken neyle başlaması lazım arkadaşlar? Artı ile başlaması lazım. Artı kök geldi. Eksi kök geldi. Artı mı oldu? Arkadaşlar. Var mıdır buraya kadar bir problem, stres, sıkıntı? Benden ne istiyor? Küçük eşit sıfır olduğu yerleri. Küçük eşit sıfır olduğu yer burası değil midir arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu yer, negatif olduğu yer. O zaman negatif olduğu yere bakacağım arkadaşlar. Eksi 4 ile 1 aralığı. Eksi 4 ile 1 aralığı. Eksi 4 dahil olmadığı için açık aralık, 1 dahil olduğu için kapalı aralık olacaktır. Eksi 3 ile eksi 4'ü almadım zaten, açık aralık. Eksi 4'ü almadım çözüm kümesine. Başak, yaptığın şey doğru ama eksi 3 ile eksi 4 arasındaki sayıları almamış olursun. Yani o kısmın yanlış. Eksi 3 kapalı aralık olmaz. Eksi 3 ile eksi 4 arasındaki sayıları da almak zorundasın. Siz şunu anlamıyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Tam sayı üzerinde çalışıyorsunuz arkadaşlar. Tam sayı üzerinde çalışmıyorum ben. Reel sayılar üzerinde çalışıyorum. Tam sayılar üzerinde çalışırsanız burada yanlış yaparsınız. Dikkat. Tam sayı almayacaksınız da reel sayı üzerinden alacaksınız. Sonuçta mesela Başak diyor ki hocam diyor eksi 3 kapalı aralığı bir kapalı aralığı da yapabilirim diyor. Ama şöyle bir şey var. Bu eksi 3 ile eksi 4 arasındaki değerler de bunun içinde. O yüzden bu yanlıştır. Onu söyleyeyim size. O konuda uyaralım yani.
Sonsuzlar niye gidiyor? Ha, şey soruda. Sonsuz da çıkabilir. Gayet normal. Her zaman şey çıkacak diye bir kural yok. Sonsuz da çıkabilir. Arkadaşlar burası tamamsa bir başka soruya geçeceğim ben. X eksi 2 bölü arkadaşlar x kare artı 6x artı 8 küçük eşittir 0. Buyurun arkadaşlar. Hadi bakalım. Küçük eşittir 0. <laughs> Ulan Doğukan var ya, ilginçsin ha. Var ya. X eksi 2 x kare artı 6x artı 8 arkadaşlar. Net gözükmüyor diyecek kesin biri. Evet. Net değil. Bak nasıl bilir. Dur onu ben düzelteceğim şimdi. X eksi 2 x kare artı 6x artı 8 arkadaşlar. Siz onu bir çözün de ben buradaki netliği düzeltirim. Oldu mu? Geldi mi? Evet. X eksi 2. Bugün böyle bir şey var da. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz dostlar? Şimdi baktığımda arkadaşlar bu soruyu şöyle çözeceğim. Nasıl çözeceğim hocam? Şimdi arkadaşlar burada çift katlı kök var mı yok mu bilmiyorum. Çift katlı, iki tane çift katlı kök olduğunu düşünmüyorum. Şimdi arkadaşım olay şu. Şurada x eksi 2 var. Aşağısı çarpanlara ayrılmamış değil mi? Bunu ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Çarpanlarını ayırmam gerekiyor. X eksi 2 yazdım bölü x kare artı 6x artı 8'i arkadaşlar. Çarpanlara ayırdığınızda x artı 2 çarpı x artı 4 gelmez mi arkadaşlar? X artı 2 çarpı x artı 4 gelmez mi? Küçüktür, küçük eşittir 0. Hepsini ayırdım mı çarpanlarına? Ayırdım. Var mıdır burada bir problem? Buna birleşimli bir şey mi oluyor bilmiyorum cevabını. Cevapları bilmiyorum açıkça söyleyeyim. Kapıda attığım için soruları. Evet. Gelelim arkadaşlar şuna. Şimdi burada kökleri bulalım arkadaşlar. Kökümün bir tanesi x eksi 2 sıfıra eşitse x2.
X artı 2 sıfıra eşitse x eksi 2. X artı 4 sıfıra eşitse x nedir arkadaşlar? Eksi 4. Köklerim eksi 2, eksi 4, 2 miymiş? Sonra neydi kuralımız arkadaşlar? Kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyorduk. Eksi 4'ü yazdım. Eksi 2'yi yazdım. 2'yi yazdım. Burada kadar bir problem var mıdır arkadaşlar? Buraya kadar. İki çift değil bu arada. Nadide. Çift olabilmesi için kareli bir ifade olması lazım. X kare eksi 4 gibi. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Devam edeceğim çünkü. Şimdi arkadaşlar diyorum ki eksi 4 bunu altı paydayı tanımsız yaptığı için buraya açık aralık yazıyorum. Eksi 2 paydayı 0 yaptığı için buraya açık aralık yazıyorum. X yerine 2 koyduğumda yukarısı 0 oluyor. Eşitlik olduğu için buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Kapalı aralık yazıyorum. Peki neyle başlamamız gerekiyor arkadaşlar? Artıyla mı eksiyle mi başlayacağız arkadaşlar buna? Artıyla mı eksiyle mi başlayacağız buna? Artıyla neden? Çünkü x kare x var değil mi? Bunlar her ikisi de artı olduğu için bunun başka bir yolu yok mu? Yok. Mecbur. Artıyla başlıyorum. Artıyla başladım. Kökle karşılaştım arkadaşlar. Ne olacak? İşaret değiştirdi. Eksi. Tekrar geldim. Kökle karşılaştım. Artı. Tekrar kökle karşılaştım. Eksi mi oldu burası? Benden ne istiyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu yer istiyor. Yani burayla burayı mı istiyor arkadaşlar? Ne ile ne arası o zaman? Eksi sonsuzla eksi 4 arası. Buyurun. Eksi 2 ile 2 arası. Bunlar açık mıdır, kapalı mıdır? Sağdan sola doğru. İşaret yazma hep en sağdan başlar, sola doğru gider. Dilim dönmedi. Hep sağdan başlar, sola doğru gider. Sağdan başlar, sola gider. Hep öyledir. Ve kökler de sürekli işaret değişir. Çift katlı kök olmadığı sürece. O zaman eksi sonsuz eksi 4. Eksi 4 buraya dahil mi? Hayır değildir hocam. Eksi 2 dahil mi? Hayır değildir. 2 dahil mi? Dahildir. Kapalı aralık olacaktır.
Sebahat, bir sonraki sorum sana gelsin. İşaret dediğim şey ne biliyor musun? İşaret olayı. Bak işaret olayım şu. Her ikisinde de en yüksek derece zaten bunda x var değil mi? Buna da x biterim. Her ikisini böldüğümde artıyla başlayacak. O zaman sondan artıyla başlayacağım. Kökle karşılaştım işaret değişecek. Kökle karşılaştım işaret değişecek. Kökle karşılaştım işaret değişecek Emre. Tamam. Şimdi bak bir sonraki sorudan bakalım. Bir sonraki soruyu bize Sebahat mı çözüyordu? Hı. Tamam. Bu kağıdımız bitti. Atalım buraya. Bak şimdi. Çift katlı kökü vermeyeceğim şu anlık. Çünkü çift katlı kök kafanızı daha çok karıştırır. Şu konuyu ilk önce bir anlayın, sonra çift katlı kökü vereceğim arkadaşlar. X kare eksi 5x artı 6 bölü x ne diyelim? X eksi 4 küçük eşit 0. Çözüm kümesi. Evet arkadaşlar. Eksi olsaydı eksiyle var. Üst taraf eksi olsaydı eksiyle başlayacak. Ama tamam üst tarafa değil, bölmede ne geliyor ona bakman lazım. Yani en yüksek derecede terimlere bakacaksın. Başka var mı? Sebahat hadi bakalım. Arkadaşlar bu konuyu iyi hazmetmeniz lazım. Bu konu çok işinize yarayacak. Bakın ben size söyleyeyim. Konu önemli bir konu çünkü. Kökler 2, 3, 4. 2, 3, 4 diyor. Tamam. Küçükten büyüğe doğru yazdığımda kağıt kalem yok. Tam sorun değil o. Tamam. Sadece ben nasıl olduğunu az çok. Yani onun mantığını anlarsanız işlem kısmı çok önemli değil benim için. Kökleri bulduk demiş. Tamam bakalım.
X kare eksi 5x artı 6. X kare eksi 5x artı 6'yı arkadaşlar. X, x diye ayırdım. Eksi 3, eksi 2 değil mi? O zaman bu yukarıya yazalım. Şimdi bak nasıl yazıyorum. Diyorum ki şurası arkadaşlar x eksi 3 çarpı x eksi 2 bölü x eksi 4 müdür? Küçük eşittir 0. Var mıdır bir sıkıntı burada? Eksi önündeki işaret artı, x önündeki işaret artı, artı artı artı, x önündeki işaret artı, artıya böldüğümde hep artı mı gelecektir? Artı gelecektir. 2, bir de 3, 4. Bakalım öyle mi bakalım arkadaşlar, kimin yaptığı doğru çıkacak. Şimdi bakalım arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Artı artı artı. Sonuç artıyla başlayacak arkadaşlar. Yazalım arkadaşlar. X eksi 3. Bir kökü 3. Diğer kökü arkadaşlar 2. Diğer kökü de 4 müymüş? O zaman küçükten büyüğe doğru yazıyorum. 2 hocam 3 hocam 4. Yazdım ben bunları. Sonra diyorum ki arkadaşlar. Bakalım bunu arkadaşlar. Bunu tanımsız yapan değer 4 değil mi? O zaman 4 açık aralık olacak. 2 ile 3. 2 ile 3 koyduğum zaman x yerine eşitlik olduğu için 2 ile 3 dahil olacaktır. Şimdi biz artı bulmuştuk ya bunu. Burası artı, burası artı, burası artı. Çarparsam artı, bölersem artı. O zaman sonunda arkadaşlar artı ile başlayacağım. Artı. Kök var, işaret değişti, eksi. Kök var, işaret değişti, artı. Kök var, işaret değişti, eksi. Benden ne istiyor? Sıfırdan küçük eşit olan yerlerini istiyor arkadaşlar. Sıfırdan küçük olan yerler neresi? Eksi sonsuzla 2 arası, yani şurasıyla şurası değil midir? Eksi sonsuzla 2 arası, eksi sonsuzla 2 arası, bir de 3 ile 4 arası. 3 ve 4 arası. O zaman eksi sonsuz açık aralık olacak her zaman 2. Bu kümeye dahil değil mi? Dahildir hocam. Kapalı aralık, birleşim. 3 bu kümeye dahil mi? Dahildir hocam. 4 dahil mi arkadaşlar? 4'ün içi boştu. 4 dahil değil. Açık aralık. Anlaşıldı mı arkadaşlar bu? Anlaşıldı mı bu soru?
Hocam,
Heh, söyle Hatice.
hocam üstteki denklemi 6 ve 5, 6 ve 1 olarak ayıramaz mıydık?
Şunu mu?
Evet.
6, 1 olarak ayırdığımda çarpımları 6 ediyor ama toplamları 7 ediyor.
Çarpımları buraya, toplamları buraya yapabiliyorduk ya.
Hocam ben yazarken artı 6 değil de eksi 6 olarak yazmışım. Affedersiniz.
Hadi ya.
Ya ben de defterimi yazarken öyle yazmışım.
Hayır, gözükmüyor mu? Gözükmüyor mu? Sayfa gözükmüyor mu?
Gözüküyor hocam. Gözüküyor. Ben yanlışlık yapmışım.
Ya bilmiyorum. Bugün o kadar çok şey oldu ki sayfa bende bir boğuklaştı, gitti geldi, gitti geldi. En iyi sizde gözüküyor diye biliyorum şu an. Çünkü şu an bir sıkıntı yaşamadım yani. Bir kere yaşadım. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Sabahtan beri beni sinir etti bu çünkü. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. O zaman gelelim bir başka soruya. Ne diyelim size? Çift katlı kök çözelim mi arkadaşlar bir tane? Hı? Şöyle çözelim arkadaşlar çift katlı kökü de. Ne diyelim? X eksi 3 bölü 7 eksi x'in karesi büyük eşittir 0. Çözüm kümesi. Şimdi tek katlı kökte eğer ki işaret değişmiyorsa arkadaşlar, işaret değişiyorsa çift katlı kökte. Hadi ya Emre. Evet arkadaşlar. Şimdi burada baktığımda arkadaşlar köklerim nelerdir? Biri 3, biri 7 değil mi? 7'nin arkadaşlar çift katlı kök olup olmadığını nasıl anlarsınız arkadaşlar? Şimdi baktığımda burayı sıfıra eşitliyorum ya ben. Burada karesi yok mu arkadaşlar bunun? Bu demek değil mi? 7 eksi x çarpı 7 eksi x değil midir arkadaşlar? Bunlar iki tane yok mu arkadaşlar burada? İki tane var. Aynısından iki tane varsa arkadaşlar bu iki tane çıktığı için arkadaşlar burada ne vardır? Çift katlı kök vardır. Bunun yanına çift katlı yazın arkadaşlar. Bunu muhakkak yazın, haberiniz olsun. Şimdi bir köküm 3, bir köküm 7. 7 çift katlı kök değil mi? 7 çift katlı kökse arkadaşlar buraya ne yapacağım? İki tane çizgi koyacağım. 7 çift katlı kök olduğu için. O zaman çift katlı kökse arkadaşlar buradakinin işareti şurası eksi eksi artı yapacak. Yukarıdaki de artı. Çünkü şu eksiyle eksi çarptığımda artı geldi. Yukarıdaki de artı. O zaman sondan nasıl başlayacağım arkadaşlar? Artıyla mı başlayacağım? Sonun artıyla başladım.
Şimdi 3 dahil mi bu kümeye? 3 x yerine 3 koyduğumda burayı sıfırlayacağı için 3 bu kümeye dahil, içi boyanacak bunun. Şimdi artı ile başladım. Karşıma çift katlı kök mü çıktı arkadaşlar? Çift katlı kökte arkadaşlar işaret değişmez arkadaşlar. Çift katlı kökte karşılaşıyorsam arkadaşlar işaret değişmez. O zaman diyorum ki burası artıysa artıyla devam edecek. Artıdan sonra ne var arkadaşlar? Burası tek katlı köktü. O zaman işaret değişecek. Burası ne oldu? Eksi. Benden sıfırdan büyük yerlere mi istiyor? Sıfırdan büyük yerler burası değil mi? 3 ila artı sonsuz arası. Ama dikkat et 3 kapalı aralık çünkü içi dolu. Sonsuz boş aralık. Ama dikkat etmeniz gereken niye artıya devam etti? Çift katlı kök değil mi burası Mehmet? Çift katlı kök olduğu için çift katlı kökte işaret değişmez. Tek katlı kökte işaret değişir, çift katlı kökte işaret değişmez. O zaman bunu yazdım ama sadece çözüm kümem bu değil arkadaşlar. Çözüm kümem bu değil. Neyi çıkarmam lazım arkadaşlar? 7'yi çıkarmam gerekiyor. Neden 7'yi çıkarmam gerekiyor? Çünkü burayı sıfır yapıyor. Yani burayı tanımsız yapıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı burası? 7'yi neden çıkardığım anlaşıldı mı? Tamam Sebahat, sen al, tamam. Onu bir etütte düzeltelim biz, tamam mıdır? Ama bu hafta için al, olur mu? Bu hafta içerisinde al onu. Çünkü taze taze olsun, şey yapmasın yani daha sonra. Tamam arkadaşlar, bitiriyorum o zaman ben dersi burada. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın. Sebahat, senden bir şey isteyebilir miyim? Bu dersi tekrar dinle, öyle derse gel, tamam? Kaydettim ya ders kaydını. Bu dersi dinle, tekrar öyle derse gel. Etüt al, etütte anlatayım, tamam mı? Daha iyi olur en azından etütte. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik esen kalın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim bu arada bugün için. Haberiniz olsun. Herkesin derse katıldığı için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten de iyiydiniz yani.